Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İrfan Bey, Süleyman Acar Belediye Başkanı.
Merhaba başkanım, merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim başkanım. Siz nasılsınız?
Ne yapalım, şükür Allah'a uğraşıyoruz. Şey demişsiniz, bir ararsanız memnun oluruz demişsiniz de onun için aradım.
Vallahi çok memnun oldum başkanım.
Rica ederim.
Memnun oldum. Yaptığın icraatlardan da her zaman her yerde takdir ediyorum başkanım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben Ankara'da oturan bir vatandaş olarak, Kızılcahamamlı olarak her zaman sizi takdir ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim İrfan abi. Allah razı olsun.
Başkanım inşallah bir geçtiğimiz zaman bugünlerde geçemiyoruz da bir yanınıza uğrayıp bir çayınızı içmeye
Hı hı. Her zaman beklerim İrfan abi. Şey yap, gelmeden önce ara sen beni bu numarada.
Tamam başkanım.
Tamam.
Bir de sizden tek bir ricam var.
Buyur, buyur İrfan abi.
Bu bizim Mustafa Gürcan var. Çatak köyünde, Kızılcahamam'da Berçin Çatak köyünde.
Berçin Çatak köyünde Mustafa Gürcan.
İşi bozuk. Şimdi köyde duruyor.
Hı hı.
İnan yani bir tavuk alacak kadar bir parası yok.
Hmm.
Ona bir paket veyahut da böyle bir un işte bir şeyler.
Tamam. Tamam.
Sen siz bu işleri daha iyi bilirsiniz.
Tamam.
Yaparsanız beni çok sevindirir.
Tamam. Tamam. Ben onu bugün veya yarın hallederim inşallah.
Tamam başkanım. Beni çok memnun ettiniz.
Oldu. Allah razı olsun.
Ben
Gel. Hoş geldiniz.
Süleyman Başkanımızın çok selamı var.
Teşekkürümü söylersin Sayın Başkanıma. Allah razı olsun.
Sağlıklı günler diliyor. Şunları şöyle vereyim, yardım edeyim. Ev nerede abi?
Tamam.
Bu paketler bu.
Çok teşekkürümü söyle. Başkandan çok memnunuz. Allah razı olsun. Başkanımızdan, devletimizden, milletimizden. Tamam mı? Hepsine teşekkürümüzü söyle. Allah razı olsun.